Ya korkacak hiçbir şeyin yok.
Ya korktuğum yok zaten benim. Yok. Ya inanmıyorsunuz ama yok. Ne yapabileceğim artık bu saatten sonra bilmiyorum, yok.
O cenazeler gittiğinde Müge Hanım, kadının biri bana dedi, of Allah'ım ben hangi derdime yanayım demiş. Sakladığım bir şey var Büşra.
Yok teyze, yok ya.
Ama benim bak ben o kadın dedim, bağlansa kötü diyeceğiz.
Kendi uydurduğunuz dedikoduları ben söylemişim gibi aktarıyorsunuz. Yoruldum artık ya. Bağlansın. Kaç tane iftira attınız? Hepiniz iftira attınız. En yakınlarım bile iftira attı. Ben ne yapacağım artık?
İşte ben seslenemiyorum, seslenemiyorum.
Seslen teyze, ben sana mı kızıyorum? Yok annen şunu dedi, annem bunu demedi ya. Demedi diyorum, demedi.
Annen dedi.
Çıldıracağım, demedi. Annemin Allah'tan başka bir şey demedi diyorum. O çıkıyor kaç tane bunu iftira atan oldu. Yok Büşra bilmem ne dedi, Büşra bilmem ne yaptı. Bıktım artık ya, bıktım ben. Söylemediğim her şeyi söylemiş gibi. Neymiş baştan sona anlatmışım, oradan buradan duyduklarını ben söylemişim gibi birleştiriyorlar ya. Yoruldum artık, ne yapacağım ben? Ne yapacağım ben? Sıkıldım artık, yoruldum. Ne yapacağım ya? Ne yapacağım diyorum ya. Ne yapacağım ben? Ne yapacağım ya? Ne yapacağım? Söyle diyorlar. Ne yapacağım? Bilmediğim bir şeyi ben nasıl söyleyeceğim ben ya? Nasıl söyleyeceğim?
Katili görmedin, tamam onu anlıyorum da sana sadece o gün yaşananlarla ilgili bir şey soruluyor.
Tamam, ben cevaplıyorum zaten.
Yani şurada iki tane abim var. Birisi diyor ki benden öğrendi annemin öldüğünü. Birisi diyor ki benden öğrendi annemin şeyini. Sen...
Ya ben en başından beri Osman abimden öğrendiğimi söylüyorum. Sen niye bir kere bile benden öğrendin demedin o zaman?
Ya benden öğrendin, kaç sefer söyledim kızım. Ambulansta 112 hatta sarıldık.
Ya en başından beri Osman abi de her yerde söylüyor.
Baştan beri olayı tekrar bana anlattın.
Her yerde söylüyorum ilk benden öğrendi diye. Bir kere bile çıkıp demedim benden öğrendi diye.
Neden şimdi Uğur yalan söylüyor bu konuyla ilgili?
Ya hatırlamamış da olabilirim. O yüzden bir şey demiyorum ama.
Yo ben başından beri biliyorum ben bunu.
Hatırlanmaz mı böyle bir olay?
Ben sana başından beri söyledim.
Ya ben de hayır, ben en başından beri Osman abi diyorum.
Kızım ben sana anlattım diye.
En başından beri Osman abi diyorum. En başından.
Tamam Osman abinin olsun.
Siz işte tamam Osman abim oldu deyip bunun üzerine geçiyorsunuz da işte o öyle de geçilmiyor yani.
Ne yapayım başka ya? Ha? Diyoruz anlamıyor. Aynı şoku ben de yaşıyorum. Ne yapayım? Herkese susuyoruz gari. He deyip geçiyoruz.
Yok inan ben ne yapayım?
He deyip geçiyoruz.
Susuyorum. Susuyorum, ne yapayım?
Geçme.
Sana en iyi kapıyı açan Fatih amcandı değil mi?
Her şekilde girdik.
En iyi kolu açan Fatih amcanı. Fatih amca hadi biz iftira attık. Her şeyi yaptık. Her şeyi yaptık. Fatih amcanın yanından niye çıktın gittin?
Ben ilk başta Uğur abimi durduramadım. Emine yengeme dedim ki ben gideceğim abimin dedim Sakinleştireceğim, affedersin gazını alacağım, geleceğim dedim.
Niye?
Öyle olmadı. Tutturdu, çıldırdı. Evde doğru düzgün durmuyor ki bu.
Ne dedik biz o?
Ona gideceğim, şunu diyeceğim. Ona...
Ne dedik bizim o dediğimizde ne vardı? Buna Uğur'a ne dedik?
Hiç kendinizi aklamaya çalışmayın amca.
Sahip çık.
Hiç o konuyu açma, o konu her şeye çözülsün, o konuda konuşulacak.
Ne?
Hiç kendinizi aklamaya çalışmayın karı koca.
Ne yaptık sana?
Hiç.
İftira mı attık?
Evet.
Ne yaptık? Ne dedim ben sadece Uğur'a?
Sen gidin, sen...
Sadece buna sahip çık dedik. Başka bir şey yapmadık. Siz neyle uğraştınız? Benden alacağım borcuyla, arabayla. Siz bunlarla uğraştınız. Başka bir şeyle uğraşmadınız ki Osman kadar.
Onlar sonra olan şeylerdi amca.
Başka? Laftan sözden bıktık dedik. Bıktık dedik sizin yaptığınız rahat hareketlerinden bıktık dedik.
Hı.
Sadece dediğimiz bu.
Senin beni tehdit ettiğin mesajı da çıkartalım mı amca?
Neydi?
Çıkar.
Neydi? Geldim ben sana kırslarını kırarım dedim. Amca olarak söyledim. Amca olarak söyledim ben sana.
Sen gidip Büşra alkolik hiç ben sizin konunuzu olay çözdükten sonra konuşulur, tamam mı?
Ben sana amca yarı, baba yarısı.
Şu an kendinizi hiç kendini aklamaya çalışma amca.
Ne konuşun benim alnım açık.
Ya gitmiş abime demiş ki kardeşine sahip çık, alkolik mekanlarda geziyor demiş.
Tamam bunda ne var? Ne var sahip çıktı deyince?
Ya iyi niyetle söylenen bir cümle mi?
Bizim yanımızda.
Sen niye gelip bana demedin?
Ne? Ne diyemişsin? Ne demişsin mesela?
Sen niye gelip bana söylemedin?
Ay yarabbim ya.
Bıktım karı koca ikinizden! İkinizden bıktım ben!
Bir şey al.
Ben en çok onları seviyordum ya! Olaydan önce en çok ikisini seviyordum. En çok ikisi benimle uğraştı. İçime oturuyor benim. İçime oturuyor.
Köyden dedikodu duyuyorsun ya.
Hı?
O isimlerini söylemeyen kimlerse işte 15 gün sonra bilmem yaylada görmüş ya.
Hı?
Kim o? O kimden duymuş? O kimden doymuş? O çoban kim?
Yalanmış o.
Bir dakika, bir dakika.
E?
Yo yo bir şey söyleyeceğim.
Yalanmış.
Ali.
Herkes söylesin. Herkes konuşsun artık.
Ha, ben o lafı duydum, lafı da değil mi? O kızı da biliyorum, onu da jandarmaya vereceğim. Tamam.
O kız.
Burada ifade verenler de herkesin ifadesini alsınlar. Herkes. Ya bu dedikodu mu? Değil mi? Vallahi bilmiyorum ya. Vallahi bilmiyorum. Bu kıza ben güveneyim mi, güvenmeyeyim mi bilmiyorum. Buna güveneyim mi, güvenmeyeyim mi bilmiyorum. Vallahi yeter ya. Herkes bir şey söylüyor. Lan doğrusu neyse onu söyleyin ya. Büşra öyle mi dedi? Bilmiyorum ya. Böyle mi dedi kızım? Bilmiyorum. Madem ya biliyorsunuz niye isim saklıyoruz ya? Ali'ye doğru. Kimden duydun onu?
Emine Yapıcı.
Emine Yapıcı. O kim? Hangi oradaki çoban kim?
Tamam işte onun da.
O çobanın ismiyle röportaj. Gitsinler ifadesini alsınlar. Uğur'u, Mehmet Ali, Betül'ü orada gördüler mi? Bugün Büşra annemin babamın öldüğünü gördüm dediği o kadın.
Bu çok önemli bir şey. Çok önemli bir ifade.
E alsınlar.
Büşra annemin öldüğünü gördüğünü söylüyor. Gitsin ifade versin. İsmi kimse kimse ifade versin.
Alıyorlar, o konuda bir endişen olmasın. Hepsinin ismi var bizde.
Vallahi yeter, cidden bıktım ben ya. Ben hakikaten ne yapacağımı bilmiyorum ya. Ben yani masumlar mı, değiller mi? Ya neyse onu söyleyin arkadaş. Neyse onu söyleyin ya.
Aslında çok basit değil mi? Mesela size kim bunu söyledi?
Muzaffer amcam bunu.
Yani Büşra'nın alkollü mekana gittiğini size kim söyledi?
Öğle arasında bahçede konuşuyorlardı, ne bileyim ben Müge Hanım.
Ha? Ha?
Öğle arasında bahçede konuşuyorlardı herkes.
Geçen dolmuş demiştin. Dolmuşta söylediler dedi geçen yayında.
Onu değil ya.
Dayının oğlu gördü ya.
Kim?
Ertuğrul gördü.
Bosna'da sen ne?
Hani Emre'ye gitmişim ben gördüm demişsin. Kaç kere gördünüz beni Bosna'da?
Bunun teyzenin damadı onlar görüyor.
Onda biz Uğur'a bilezik borcumuz vardı Müge Hanım, vermeye gittik. Büşra'yı yanıma alacağım diye bize gari sizi öldüreceğim dayılarıyla kaldıracağım neler saydım. Ya ben susuyorum artık, sizin dediğinizi demiyorum da siz niye? Ben dedim ki öldür, elinden geleni ardına koyma dedim.
Ben bir şey söyleyebilir miyim?
O Büşra'yı da yanıma alacağım, ben de al dedim. Zaten dedim ıssız sokakta dolaşıyormuş dedim, al yanıma
Bir şey
Kardeşine sahip çık.
E tamam da alışveriş merkezine gitmekle ıssız sokakların ne alakası var?
alacaksan dedim. Ya Bosna'da ya ıssız sokaklar var te oralarda.
Bosna'da gazinolarda geziyor dediler bana.
Gazinolar.
İkisi de burada. Evet gazino dediniz.
Lan kadına demedik lan sana.
Ben hiç görmedim, işitmedim.
Bir şey
Kadına demedik sana.
Ne dedi?
söyleyeyim mi? Bir şey.
Sahip çık dedim oğlum
Tekin olmayan sokaklarda.
Dur.
ben sana.
Ha, sadece kız kardeşine sahip çık. Bosna'da gazinoda geziyor dedin.
Tamam bunda ne var oğlum? Bunda ne var? Bizim yanımıza gelmiyor
Sahip
Amca bak.
dedim.
yanıma aldım, laf oldu.
Geçen yayında dolmuşta dediler dedin. Şimdi Ertuğrul çıktı, sonra teyzemin damadı çıktı. Beni kaç kişi görmüş?
Daha ne çıkacak daha? Daha ne çıkacak?
Sonra ben doyduktan sonra seni aradım. Teyze bana niye iftira attın dedim. Sen bana ne dedin? Sen de hocaya gittiğimi niye abine söyledin dedin.
Çok güzel çığlık atıyorsun mesela, çok güzel bağırıyorsun. Ya şu...
Sinirlerim bozuldu artık, ne yapayım?
Senin peki baban öldürülürken sinirlerin bozulmamış mıydı?
Ya o zaman korktum ya, korktum. Gidip gitmeden haberim yok.
Hı?
Sesim içime kaçmış gibiydi, korktum.
E tamam, çıkarken korktun. Dönüşte niye korktun jandarma evdeyken?
O an ne bileyim vallahi ne bileyim ben de bilmiyorum. O an niye öyle hareket ettim ben de bilmiyorum ya.
Sen şu konuda net misin? Annemin öldüğünü gerçekten benden mi öğrendin? Mesela Uğur abin de söylemiş. Yani ambulansta beklerken orada çığlık atılıyor. Anneannemin feryatları var. Haber şeylerinde, videolarında bile bellidir mesela. Orada bir feryat var.
Jandarmada var.
Ben senden öğrendim.
Gerçekten benden mi öğrendin?
Ben senden öğrendim ya.
O zamana kadar hiç jandarmaya sormadın mı?
Sordum abi.
Ben saat 1.30'da Konya'ya indim, 2'de o zaman gösterdiler.
Biz bakıyoruz dedi.
Olayın 4. saat.
Ya o zaman bile ben sürekli jandarmaya soruyordum.
Ama dışarıda feryatlar var, görüntüler var. İzledik diyorlar Kamuran teyzen de Osman abin de.
Ya ben sordum, Fatih amcama sordum ben.
Jandarmada var o görüntüler.
Dedim ki ben
Anca bilirsen sormazsın. Anca annenin öldüğünü bilirsen sormazsın. Ve bence ancak annenin öldüğünü görürsen o evden kaçarsın. Bak sana çok açık söyleyeyim. Hiç kimse annesini bırakıp kaçmaz. Kaçmaz. Ben senin de kaçacağına inanmıyorum.
Vurulduğunu görmedim ya.
O zaman kaçmazdın. Belki onu hatırlamıyorsun.
Seni ambulansa kim bindirdi?
Betül bindirmiş olmasam sırtında.
Sırtında.